Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor çekiyoruz. Hatırlıyorsanız en son Efecan'la sıçmıştık.
Sıç.
Neyse.
Ya ben sıçıyorum Efecan, ne yapıyorsun ya? Ben yüzümü yıkıyorum. Birazcık.
Ben banyoda sıçacağım.
Lan banyoya sıçılır mı evladım?
Ama hepsi sıçıyorsunuz. Biraz da bana bırak da ben sıçayım ya.
Ay. Efe, Tunan bir bana baksana.
Hepsi sıçıyorsunuz.
Oğlum şey yok ki odun.
Ben gidiyorum. İşte ben de ona gidiyorum. Gidin toplamaya.
Balta ver, ben toplarım. Ama iron olur. Ben o kadar 50 tane iron topladım.
Tamam, yapıyorum ben sana.
Sticklik de mi tahta yok? Bir tane stick var burada.
Hiç mi stick yok lan?
Biz fakiriz. Neyse ben elmas koyunca bir tane ağaç kesiyorum.
Lan ne yapıştırıyor? Şu evden bir tane tahta.
Elmas kılıçla ağaç mı kesiyorsun?
Hı. Bir tane ağaç keseceğim.
Tarlaya atlayayım mı?
Ne yapacaktım ya?
Balta.
Yok. Hatırladım. Tamam oğlum. Var ya.
Beyaz odun var.
Ha, beyaz odundan işte.
<laughs> Ayırdıydık 8 tane falan.
Oğlum benimki kara odun lan.
Ah.
Ben yaptın mı iron balta? Ben de 2 tane kütük topladım.
Yerde alırsın.
Hı.
Kanka buradan nasıl çıkılır? Kırayım mı camı?
Yok, kır oğlum ya. Kır. Mutfağı chestlerin olduğunun tam yanında.
Tuvalet kağıdım var. Ben yanlışlıkla vurdum.
Tuvalet kağıdı mı?
Boklu tuvalet kağıdını getirmiş.
Hayır o temiz.
Yapacaksın, aşağı fırlatmadın değil mi? Neden aşağı fırlatıyorsun beni?
Yo.
Aşağı uçtum mu?
Ya vallahi ben şey bir şey etmedim.
Nerede benim baltam?
Şurada evde.
Ben de 2 kütük topladım. Tahta lazım mı? Atıyorum Efe.
Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı. Bugünlük o kadar değildi.
Aynen.
Kanka odanı çevirin.
Arkadaşlar size kasıyor gibi gözüküyorsa en kısa zamanda düzelecek. Buradan da özür diliyoruz yani.
İnşallah. İnşallah ama.
Size öyle gözüküyorsa.
Ana burayı kim yapmış lan? Aa doğru.
Kanka hadi la sen savunma onu yap.
Yok oğlum odun yeterince odun yok. Bir tane odun var. Onu da ne yapayım?
Ben attım onları da.
Kanka ben getirdikten sonra masa yapmayı biliyorsun değil mi basınç plakasından?
Hı.
Ondan sonra koltuk moltuk yap, tamam mı?
Tamam. Ben
Bekle.
Kanka
burada biraz
Getiriyorum ben.
demirler duruyor değil mi?
60 tane vardı. Biz Efecan'la hepsini
Harcamadınız değil mi hepsini?
harcadık.
5 tane 6 tane mi ya?
Vallahi da.
Hı.
Bakın.
Hepsini harcamayın ha.
Bir dakika.
Ben 60 tane demir kas.
Ana.
50 tane demir kas.
Gerçekten de harcamış.
Hepsi.
Blok yaptım oğlum.
Kaç tane?
Blok yaptım. Ondan sonra gideyim dedim. Gezeyim dedim.
Kayboldu sonra.
Elimde değilmiş. Elimde hiçbir şey yok sandım.
Yok.
Gezmeye gittim. Ondan sonra bilerek boğuldum boğuldum boğuldum.
Hı.
Hepsi gitti. Ne yapayım oğlum bilmiyorum. Neyse boşver. Bir daha toplarız.
Bana o kadar demir topla.
Daha sen toplarsın.
Ben kendime oradan bir tane demir kask yapacağım.
Bir şey olmaz.
Var mı 5 tane?
Efecan baksana var mı?
Yok lan, ben baktım.
Hiç mi yok?
Hiç mi yok lan? Hepsini mi götürmüşüm ben?
Hiç yok.
O öyle bir manyak.
Neyse boş ver.
Bana blok lazım.
Cana geleceğine.
Dur lan.
Yok mala geleceğine cana gelsin.
<laughs> Mala geleceğini cana mı? O zaman sana öldürelim o zaman.
Cana geleceğine mala gelsin.
Kanka.
Hı. Neyle?
Bende hiç odun yok. Efecan sende kaç tane odun var?
Sen şu an odun topluyor musun?
Yok.
Ama baltayı ben sana verdim ya. 2 saatte niye bekliyorsun?
Geziyor.
Oğlum ne geziyorsun? Odun topla oğlum.
Siz beni geziyor sanarken ben bir 64'lük kütük.
Odun işte, kütük işte. <laughs>
Odun değil bak, kütük. Alın size kütük.
Gece oluyor, ben yatmaya geliyorum diyeceğim de olmayacak şimdi.
Size kütük.
Olmaz. Sabah akşam çalışmamız lazım.
Çatıyı yapmadınız değil mi ya?
Ben kürek al dedim, kürek geri çeksem geldi.
Bir 64'lük yapayım yet.
Kanka şurayı ne yapacağız böyle?
O bir yeter daha atar bile ya.
Bomboş kaldı burası.
Orada bir şeyler yaparız.
Çıplak kaldı.
Geldim lan eve.
Çıkıyorum eve.
Hı.
Kanka 55 tane yeter değil mi?
Atayım mı?
Yeter lan. Hepsini kütük aman odun çek.
Bayağı bir 64'lük olur.
Kanka bende de 64'lük var.
Oo tamam. Yeter daha atar bile yani.
Efecan atayım mı sana?
Tamam.
Efe çevirip mi atayım çevirmeden mi?
Çevirmeden ben çevirmek istiyorum.
Attım aşağı.
Ben çevireyim dur.
3 tane de bende kalsın. Ben uyuyacağım ya. Yataklar neredeydi?
Yatak odasında.
Ben biraz mutfağa gideyim. Yemek yiyeyim.
Bende kaç 64'lük var? 3 64'lük bir tane 29'luk. Ya fazlasıyla yeter daha atar bile.
Oha! Kanka.
Tamam. Sen orada yapmaya devam et,
Kanka Efecan ben burada sana
Bir dakika. Ben
ben sauna
eşya.
5 dakika koyuyorum kanka.
atıyorum.
Ben 5 dakikamda da. Şurada bunları da kapatayım ben.
Lan ortaya atmam ben.
Hayır, o Tuna'nın yeri kanka.
Salona iyi bak ha. Kanka orası benim yerim.
Diğer yanda benim.
Köşe benim. Sen ortada kalıyorsun.
Bana ne oğlum? La bana ne ya? Lan chest.
Kanka köşe benim dedim ben. Çık.
Kanka. Bak da.
Ne?
Ha.
Oğlum ne bakın çıksana.
Oğlum ya. Ben ortaya yapmam.
Oğlum ne olacak şimdi?
Hemen kanka masayı falan yap.
Lan yanlışlıkla odun koydum lan. Koyuluyor mu? Koyulmuyordu. Resmen kılıçla kazıyorum diyeceğim de.
<laughs> Elinde
Ne oğlum?
şey kılıç. Ay neydi?
Ha şunu kırmayayım.
Balta gördüm altın.
Ya oğlum o kürek.
Burada odunlar var ama kimin?
Tuna. <laughs> Onu da ben aldım yani.
Sana attım çünkü ben.
Şimdi.
Bende de 20 tane tahta var. Bende kalsın.
Oğlum bu bir kule yapmamıza yeterli bu kadar odun.
Daha toplayayım mı Efecan?
Gerek yok. Hayvan gibi odun var.
Ama oğlum biz öyle dedik, Tuna'yla bitti.
Yok oğlum biz evi o kadar yapmayacağız ki oğlum, ev zaten bitti yani. Oda yapacağız.
Ya gerçi evin tamamını neredeyse yaptıydık biz o zaman.
Üf, biz niye peaceful oynuyoruz ya?
Sen yap oğlum.
Normal zor alayım.
Alsın.
Bir şey tuttuk ama. Oğlum ardağıma bari la.
Meşale var mı? Ben madene ineceğim.
Bari normal al normale.
Madene inek ya biraz.
Lan bir şey yanıyor.
Birisi yaktı. Lan Tunan balta. Bir
Bak.
Ney?
taraf bak balta böyle elindeydi.
Ha, biliyorum onu.
Baltayla kazmadın elle. Lan aşağı uçtu. Aşağısı boşmuş.
Odun israfı yapıyorsunuz lan. O kadar ağaç kestiniz. <laughs>
Pislik. La vurmasana. Vurma lan. Yakma lan evi.
Oğlum yapmayın lan.
Ha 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 manyağım.
Evi yakıyor.
Ma ateş söndürsenize.
Al eşyalarım burada. <laughs> Pislik.
Yemek atın.
Vurma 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 git al.
Ya burada iş yaparken siz oyun oynuyorsunuz lan.
<laughs> Ver lan onları.
O da ben hiçbir şey elemiyorum.
İkinizi de öldüreceğim ha.
Ben madene inmeye hazırlanıyorum.
Hı?
Sus lan.
İkinizi de öldüreceğim ama.
Yaptın mı salonu?
İki kişi birden dalarsak sana ne oluyor görürsün.
Yapıyor. Elmas kılıcım var, ne diyorsun lan?
Bizim de var.
Yok ki. Ama yanınızda yok şimdilik. Yemek atsanız yok mu?
Boşver bir şey olmaz.
Gebereyim de.
Fecan neredesin kanka? Tunağım bu ne? Elimdeki ne Tunağım?
Kanka bir 64'lük odun atsana bana be.
Yok ki.
Efecan diyorum oğlum.
Ha.
Hocam buraya buraya buraya.
Kanka bizim özel set chest'imiz yok mu?
Havadan odun yağıyor. Sadece bunu demek içindi. Ne?
Özel set koyduğumuz chest yok mu?
Affedersin.
Kanka ben çatı yapıyorum la.
Kanka ben kendi yaptığım madene ineceğim. Neredeydi o? Ya vurmasana.
Odun yetmiyor. Kanka bu odun.
Kanka niye?
Yetmiyor.
Affedersiniz arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldık.
Ne oluyor la?
Kendi kafasına göre.
Recep sessiz konuşma.
Kendi kafasına göre durduruyor.
Şşş.
Mezarınızı kırayım mı?
O domuzcuğun mezarı. Tövbe tövbe.
VIP. VIP.
Ben VIP.
VIP domuz ya.
Ben VIP elmas kılıcım var. Bakın.
Domuz eti ne oldu oradaki?
Chest'e koydum, sudan yedim.
<laughs> Acımasızım ben.
Ama iyi yapmışsın. Ne yap?
Karnım doydu.
Şu su kamışlarını toplayın. Ne su kamışı mı şeker kamışı?
Su kamışı.
Meşale alın da kanka. <laughs> Su kamış.
Ne?
Meşale alın da şey ışınlandırın.
Su kamışı lan süper bir şey.
Lan bana yemek getirin, gebereceğim artık.
Kanka su kamışı çok süper.
Aynen onu içiliyor.
Ya he sus.
Su kamış la bir de.
Kanka güzel oldu mu?
Bana yemek getirin.
Allah. Deşte.
Açlıktan geberiyorum.
Geberme.
Gel.
Kemiklerim çıktı.
Oha AMK.
Arkamda şimşek var lan.
Kanka bir 64'lük daha bulmasana.
Arkamda şimşek var.
Odun bitti.
Ne var?
Şimşek.
Ne yap?
Güzel mi la skinim?
Tamam sağ ol.
MCP Master'dan aldın değil mi?
Nereden bildin?
Çünkü o vardı.
Ama güzel ya.
Allah belanı versin.
Ya deliler şey meşale getirsenize lan. İkili kapı yapsanıza kanka.
Bana ne bana?
Bu ne oğlum lan? Ay, bayağı karanlık olmuş burası. İkili kapı mı?
Ben biraz et yiyeyim.
Ben diğerlerinin çatılarını yapıyorum.
Ne oluyor lan? Benim evimde odun varken koltuk koyuldu.
Onu soruyorum.
Salak salak.
Ya.
Aha.
Ama bir ya.
Oğlum o koltuk değil ki.
Lan içine gömülü.
Tunan o koltuk değil ki. Biliyor musun ne?
Ne?
Merdiven.
Merdiven. Ya ne bekle?
Yani Minecraft'ta koltuk. Kim basıyor lan?
Oğlum bir vurma lan artık.
Ben kaçar. Ya benim yaptığım maden ne?
Bari bir şey yapmıyorum, başkasının işini bozma.
Tamam ben gidiyorum.
Bilirim. Ana.
Bak çıktı.
Oğlum yarım kalbim var ya.
Yemek. Pis ola sakın alma. Ha.
Ben yedim yemek.
Bana en yakın kim var? Eren.
Eren değil, Eren.
Eren arkana bak. Ve popoma şaplak at.
Kanka benim yaptığım madeni kapattın mı sen?
Güvenelim. XP'leri aldım lan. Bir de öldürmek istiyorum ben.
Popoma şaplak attı. Tamam al bir daha at.
Tuna bizi öldürdüğünde hep
Popoma şaplak at.
Bir daha vuracağım.
XP'leri çalıyor, itemleri almıyor.
Bir daha.
Hayır.
Bir daha. Bir daha.
Bir daha at.
Bir daha.
Bir daha at.
Bir daha.
Hayır.
Bu son kez kanka.
Tamam. Bekle bekle bekle.
Diamond kılıçla
Deme yeter.
Şimdi at.
mı şaplak atıyor?
Dur. Ne atmışlar? Ana. Dur. Dur lan.
Ben fakirim abi. Abi. Abi diyorum lan 2 saattir.
Ne diyorsun lan?
Susla.
Ne diyorsun lan?
Kanka güzel oldu mu lan salon?
Bakın gibi olmadı.
Allah belanı versin. Aha bir şey buldum. Bir şey buldum. Bir şey buldum. Bizim siyah koyunumuz var mı ya da siyah yünümüz?
Hayır. Sen koyunu öldürdün. Bir tane siyah yünümüz var sadece.
Beyaz yün var mı?
Bilmiyorum. Sen hepsini almaya çalışıyorsun galiba.
Siyah yünlü sapıklık yapıyor diye.
Bela bana beyaz yün lazım.
Ben düşüyordum.
Beyaz bana beyaz yün getirebilir mi?
Ben şey yapıyorum.
Ben madendeyim.
Tamam ben getiririm. Makas. Dur yemek lazım.
O zaman ben torç yapayım. Şeyi aydınlatayım.
O hayvan gibi bir etimiz varmış la.
Kanka bu sefer yine ayrım buldum. Bunu bokuma harcama.
Tamam.
Kanka sen hiç chest'e bakmadın mı? Bütün hepsi doluyor.
Yo. Yok ki.
Efecan yanlış çizdim.
Yo, hepsine baktım yoktu.
Kanka çok güzel bir şey yapacağım da. Bir şey olsa.
Ne yok?
Bu ne lan? Bu nasıl saçma bir şey?
Bakayım.
Kömür buldum, lazım mı?
Tövbe tövbe abi ya.
Kapı koymadın sen.
Kömür lazım mı?
Al al. Kapı koyun.
İki kalbim kaldı ve bu denlerin olduğu yere düştüm. Çok mantıklı.
Buğdayları toplasana Efecan. Biraz tarım yap.
Ben koyun alacağım. Tamam ben bir tane koyun öldüreyim.
Öldü mü lan? Makas yok mu oğlum?
Yanımda var ya.